Şener Şen gibi kaçtım biliyor musun?
Seni tanımışlardır belki de ya. Gülümse yarim, gülümse gülümse. Corendon Alanya Spor'muş.
He alan.
Şurada da Gaziantep F K.
Bir de Maraş'ta vardı geçen. Gittim gitmedim bilmiyorum da.
Bunlar gitmiş olabilir. Şeyleri dolduysa abi.
Maraş'ta vardı.
Yüksek Erciyes Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde kamptalar o zaman. Bunlar şeyde D A S'ta kalıyorlar.
He. Aslında var oteli ya. Şey orada bir tane ne otel var. Erciyes Hill var ya.
Evet.
O niye rahat duruyor?
Nerede?
Caminin o tarafta.
Atıl mı duruyor?
He öyle bir bakım yok.
Yok yok şeyi ya.
Kışın çalışıyor mu?
Çalışıyor çalışıyor. Kışın çalışıyor sadece.
Ha.
Şu tepede de çok kaldık şurada. Çadır kurduk şurada şurada.
Değil mi?
Şurada bir yerde suyumuz vardı. Şu bak yeşillik var ya karşıda.
He.
Orada
He.
orada su var.
Niye kaldırdılar?
Buralar işte yasak diye kaldırdılar bizi.
Ha.
Oteller var ya. Bundan dolayı
Secdeye mi kaldı?
yok jandarma.